Onun yerine dolduramasa bile Mintik bizimle. O da söyleşiye katılacakmış, öyle istemiş.
Tam da mıntığı görmüşken abi mıntık.
Mıntık mı mintik mi?
Lekede de kullandığım Tilium lazer, Q-switch lazer gibi. Bu öncesinde yoktur. Ağrısı olmaz, kaşıntısı olmaz. Bazen kişiler evcil hayvanlarına benzemek istiyor. Anime karakterleri var.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya çok ciddi bir kültürel bunalım yaşıyor.
Çirkin ördek yavrusu diyoruz biz ona. Biraz özel bir konu. Cinsiyet değiştirme ameliyatları.
Höpür höpür 5-10 litre yağ çekseniz de ben biraz fit olsam diyorlar.
Tam Minti'yi gör. <laughs>
Ben bunu eve götüreyim valla.
Elos Akademi'den herkese merhabalar. Geçen hafta çok ilgi gören bölümümüz sıra dışı estetik operasyonlarla bu haftada devam ediyoruz. Deniz abi nasılsın? Bugün Ercan Hoca'nın yerine <laughs> Mintik. Mintik değil mi?
Sağ ol Melis'ciğim. Bu hafta Ercan abi yine yok ama onun yerine dolduramasa bile Mintik bizimle. Güzel bir sürpriz yaptı bize.
Çok tatlı değil mi?
Evet, ekibin bir parçası.
Sırnaşık. Evet.
O da söyleşiye katılacakmış, öyle istemiş.
Evet, bugün o da bizimle beraber. Tam da mıntığı görmüşken abi mıntık.
Mıntık mı mintik mi?
<laughs> Tam Minti'yi gör.
Mıntık.
Son dönemde dikkatimi çeken sosyal medyada da bir trend var. Kişiler evcil hayvanlarına benzemek istiyor. Kedi, köpek, tüm yüz olarak abi. Yani şeyden bahsetmiyorum. Cat eyes'tan bahsetmiyorum.
Aha.
Tüm yüz, burun, kulaklar, belki bıyıklar. Yani yapılabilir mi böyle bir şey?
Evet.
Siz yapar mısınız?
Melis'im bu zamana kadar bana dürüst olmak gerekirse böyle bir istek gelmedi. Zaman zaman ben de popüler kültürün bir parçası olarak duyuyorum. Ya tabii ki senin de evinde çok güzel kedilerin olduğunu biliyorum.
Evet, evet. Koko.
Benim de kedim var. Burada stüdyomuzda da var. Ama tabii biraz bu sınırı iyi belirlemek lazım sanırım. Onları çok seviyoruz ama onlara benzemek zorunda mıyız? Değiliz herhalde. Yani bu isteğin biraz da makul olması gerekir diye düşünüyorum.
Bir de sanki dura dura da benziyoruz abi.
Çok da
Şöyle o konuyla ilgili de böyle sahiplerine benzeyen, evcil hayvanlarına benzeyen kişilerin fotoğraflarının paylaşıldığı bir paylaşım görmüştüm.
tabii.
Gerçekten de yüz hatları şeyler çok benziyor. Belki de dura dura da ya da eşler birbirine çok benzer. Acaba benziyor muyuz gitgide? Böyle bir şey var mı?
Mutlaka öyle bir etkileşim vardır. Bizim evde mesela hayat biraz yavaş akıyor. Biz böyle uykuyu seviyoruz ailece.
Hı hı.
Kedimiz de bizim gibi böyle hafta sonları biraz uykuculuk falan var.
Uykucu.
Evet, sanırım birbirimize benziyoruz. Ama fiziksel olarak çok da benzemeyelim canım. Onlar bu halleriyle güzel, biz de bu halimizle güzeliz sanki.
Biz de bu halimizle. Evet, bence de kendiniz olarak kalın, hayvanınızda, <laughs> evcil hayvanınızda zaten benzeyeceksiniz dura dura diyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Japonya'da biliyorsunuz bu anime karakterleri var. Onlar da gözleriyle ünlü. Böyle daha çift göz kapağı estetiği vardı sanırım. Kore'de de öyle.
Doğru, doğru.
Size bu taleple gelen kişiler oluyor mu?
Melis'cim şöyle, ben birazcık o işin felsefesine de böyle kafa yormuştum.
Hı hı.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya çok ciddi bir kültürel bunalım yaşıyor. Bu imparatorun, Güneş İmparatorunun çocukları savaşı nasıl kaybettiklerine inanamıyorlar. Bu onlar için çok büyük bir travma oluyor. Sosyal hayatlarında çok ciddi değişiklikler oluyor. Çok ciddi kişisel bazda, toplum bazında çok ciddi depresif bir moda giriyorlar. O dönemde özellikle manga dedikleri çizgi romanları var. Bunlara böyle çok eğiliyorlar, çizimlere çok eğiliyorlar. Kendi hayal dünyalarını bu mangalara yansıtıyorlar. Mangalar mecmualar, bizim çizgi roman dergiler gibi düşün.
Hı hı. Hı hı.
Sonra biraz teknoloji ilerledikçe böyle 60'lı yıllar, 70'li yıllarda bu anime daha çok çizgi film karakterleri gibi kendini gösteriyor. Sen de fark ettiysen eğer o animelerde genellikle Asyalı tipi pek gözükmez. Böyle çekik gözlü, Asyalı tipleri yerine gözleri kocaman, böyle ışıl ışıl bakan, burunlar hokka gibi çok nizami, fizik çok kibar karakterler görürüz.
Evet. Evet, evet.
Herhalde bu biraz da insanoğlunun olmak istediği karakterler bunlar. Böyle savaşçılık, kişisel karakterlerin dışında fiziksel olarak da bazı özellikler var. Ben zaman zaman böyle Asya estetiğiyle ilgili kendimi geliştirmeye çalıştığımda, kitap okuduğumda, makale okuduğumda ya derim bizim Avrupa işte bizden farklı kılan ne onları? Göz yapıları gerçekten önemli.
Göz şeyde de önemli abi, ifadede değil mi? İnsan, ya benim mesela en çok dikkatimi çeken bir kişi de ilk olarak gözleridir.
Mutlaka. Doğru diyorsun.
Direkt yani bazıları dudaklara bakar, bazıları saça bakar belki ama ben de gözlerdir.
Kesinlikle. 2 hafta önce Özbekistan'daydım. Orada bazı hastalarla görüşme şansım da oldu insanlarla. Bazı isteklerini bana bildirdiler. 17 yaşında çok güzel böyle çıtı pıtı bir genç kızla, bir hanımefendiyle konuştuk. Yüzü çok güzel, yaşı duru bir güzelliği var. O coğrafyanın özelliği çekik gözleri var. Biraz kısık, küçük gözleri var.
Hı hı.
Bana daha kısık, daha çekik göze sahip olmak istediğini ve katlantısının çift olmasını istediğini söyledi.
Hı.
Yani şimdi mesela burada böyle bir insana 17 yaşında, 18 yaşında yüz gelişimini tamamlamamış, yaşı daha çok küçük, dokunmak ne kadar doğru olur? Onu dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ayrılırken sanki çok tatmin olmamıştı yanıtlarımdan.
Hı hı.
Yani her kişinin tabii ki özel isteği var ama bu istekler makul olmak zorunda. Asya'da gerçekten göz kapak ameliyatları çok ciddi talep görüyor. Bu bir gerçek.
Son dönemlerde de daha sık yapılmaya başlandı ama 1970'li 80'li dönemlerde de yapılıyordu. Ve aslında birazcık da kişisel, biraz özel bir konu. Cinsiyet değiştirme ameliyatları.
Evet.
Siz hiç bu zamana kadar böyle bir talep aldınız mı veya bu konuya eğildiniz mi? Yani bu süreç biliyorsunuz sancılı bir süreç. Genel olarak yani hem kişisel olarak, kişilik olarak hem geçirilen aslında ağır operasyonlar bunlar ve beden algısının değiştiği, organların değiştiği bir ameliyat.
Evet. Tabii. Tabii. Tabii.
Yani buna bir insan karar verdiğinde geri dönüşsüz de bir ameliyat neticede.
Kesinlikle.
Hangi kişilere bu ameliyat yapılmalı, kime yapılmamalı? Kişi neyi sorgulamalı kendinde bu ameliyatı olup olmak istemediğine dair?
Bu soru çok güzel bir soru. Aslında konunun tek bir branşı ilgilendirdiğini söylemek yanlış olur. Tabii ki hekimler hiçbir zaman hastalarının tercihlerini sorgulamazlar, yaşam tarzını sorgulamazlar. Ama zaman zaman karşımıza kafa karışıklığı yaşayan insanlar da gelebiliyor. Yani bu bir cinsel tercih olmaktan, yönelim tercihi olmaktan çok belli bir döneme has yanlış düşünceler de olabiliyor. O yüzden bu kararı tek başına bir plastik cerrahın vermesi mümkün değil. Genellikle biz bu kişilerin en az bir sene, hatta daha uzun süreler bir psikiyatrist kontrolünde olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Hatta mümkünse bir kurumun konseyinin, heyetinin kontrolünde olmasını istiyoruz. Eğer bu hekimlerden oluşan konsey kişinin gerçekten kafa karışıklığı yaşamadığını, bu isteğinde bir haklılık payı olduğunu düşünürse o zaman süreç başlayabiliyor. Tabii erkekten kadına dönüşüm ameliyatlarıyla kadından erkeğe dönüşüm ameliyatlarını da aynı tutmuyoruz.
Hı hı.
Bu ameliyatlar öncesi bir takım hormon destekleri gerekebiliyor. Kişinin önden hazırlanması gerekebiliyor. Hem psikolojik olarak hem de metabolik olarak hazırlanması gerekiyor. Tüm bunlar yapıldıktan sonra genel kural olarak şunu söyleyebilirim. Erkekten kadına dönüşme ameliyatları, cinsiyet değiştirme ameliyatları nispeten teknik olarak daha kolay ameliyatlar.
Olanı, çünkü olanı kaldırıyoruz gibi yani. Olan organı uzaklaştırıyoruz ama diğerinde bir organ yaratıyoruz.
Tabii ama şey gibi bir düşünelim. Sadece genital bölge gibi değil, memeleri, bütün vücudun şekillendirilmesi, o maskülen yapının feminize edilmesi ya da feminize yapının maskülinize edilmesi de biraz farklı bir konu.
Evet. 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 Evet.
Bu genellikle
<chuckles> Hiç rahat durmuyor. Ne yapıyorsun sen? Tekme mi atıyor?
ya sendeki bu rahat bizde, bu rahatlık bizde yok vallahi.
<chuckles> Vallahi ya.
Ama kameraları sevdi gerçekten çok.
Değil mi?
Evet evet.
Sizi çok sevdi abi bence. Ay yavrum.
Vallahi o herkesi çok sevecek bir karakter.
Çok tatlı.
Kurban olurum.
Çok tatlı.
Yani bu biraz böyle <laughs>
<chuckles> Küçük yakınlaşmalar.
evet evet.
<chuckles> Ay, kıskanacak.
Yalnız bizim evdeki Arya, bizim kızın adı da Arya, kıskanacak.
Evet, evet, evet.
Kesinlikle evet. Yerim seni ben. Yani bu biraz böyle şey bir süreç. Uzun bir süreç. Zahmetli bir süreç. Gerçekten motivasyonu yüksek bir kişiden bahsediyorsak evet, sonuçları gerçekten güzel olabiliyor. Ama bir kere böyle bir ameliyata bir plastik cerrah tek başına girmez. Mikro cerrahi gerekebileceği için 2 ya da 3 plastik cerrah birlikte gerekebiliyor.
Hı hı. Üroloji.
Tabii bazen idrar yolları ile ilgili problemler için ürolog meslektaşlarımızdan da yardım alabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, konu böyle oldukça teknik, detaylı bir konu. Ama adım adım düşünürsek önce psikolojik altyapının değerlendirilmesi, hazırlanması, sonra metabolik hazırlık.
Yani hemen ameliyat değil. İlk olarak psikoloji diyoruz.
Tabii tabii. Tabii.
Bir psikiyatristin yardımını alıyoruz.
Kesinlikle.
İkinci olarak abi.
İkinci olarak eğer özellikle erkekten kadına bir dönüşümden bahsediyorsak bir takım kadınlık hormonlarının, östrojen replasmanının yapılması, tam tersi kadından erkeğe dönüşümden bahsediyorsak da işte kas kitlesini arttıracak, tüylenmeyi, kıllanmayı arttıracak, ses tonunu değiştirecek, testosteron ya da testosteron analoglarının kullanılması önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ki ameliyat öncesi belli bir yol kat edilsin. Kişi zaten belli bir anlamda yeni tercih ettiği cinsiyete daha çok yakınlaşsın diye. Son olarak da işte kadınlardan bahsediyorsak erkeğe bir dönüşüm olacaksa memelerin uzaklaştırılması, o yağlı görüntünün, femine görüntünün daha maskülinize hale getirilmesi.
Hı hı.
İşte erkekten kadına bir dönüşüm varsa penisin farklı şekilde kadın genital organına çevrilmesinden bahsedebiliriz.
Ortalama abi psikolojik süreci de baz alırsak yani 2-3 yıl aslında dönüşüm için gerekli süre diyebilir miyiz? Daha da uzun mu?
Psikolojik değerlendirmenin bile, tabii ben psikiyatri uzmanı değilim ama bilebildiğim kadarıyla en az bir sene, bir buçuk sene sürüyor.
Hı hı. Hı hı. Bir sene oradan ameliyatlar, ön hazırlıklar düşünürsek.
Sonra işin içerisine endokrin hazırlıklar, hormonal hazırlıklar giriyor.
Evet, evet. Yani girdim çıktım olmuyor. Yani bu hani bunu belki planlayan kişiler olabilir, hastalarımız olabilir. En azından sürece dair bir fikirleri olsun istiyoruz.
Kesinlikle.
Yani hemen olacak bir şey değil. Ancak bu konuda hani eğer böyle bir düşünceniz varsa Öncelikle psikiyatriye başvurun, bu konuda gerçekten emin miyiz, değil miyiz, bir destek alalım.
Kesinlikle.
Eminsek gerçekten sonrasında da bir plastik cerrahi hekimine başvurabilirsiniz. Elos Akademi YouTube kanalımıza sizlerin de ilettiği ve en çok izlenen konularla ilgili sorularımızla devam ediyoruz. Abi ben çekeyim mi? Yoksa Mintik mi çeksin?
Lütfen, ben biraz mıntık birazcık şu anda mayışmış durumda.
<laughs>
Sen bizim adımıza çekersen çok sevinirim.
Tamam. Ben başlıyorum o zaman. Evet, geliyor. Evet, çok sık soru alan bir konu. HPV nedir? Belirtileri nelerdir?
Senin daha hakim olduğun bir konu. Sen yanıtlarsan çok mutlu olurum.
Başlayayım. Tamam. Tamam abi. HPV Human Papilloma Virüs, insan papilloma virüsü olarak adlandırılan, daha çok bize cinsel yolla bulaşan hastalıklar kategorisine gelen bir viral hastalık. HPV birçok aslında 100'den fazla tipi var ve daha çok çocuklarda biliriz, ellerde olur. Onun dışında erişkinlerde genelde genital bölgede olan siğillerle bize başvururlar. Belirtileri şöyle, özellikle genital siğillerde elimize böyle küçük sivilce gibi pütürtüler gelebilir. Bu öncesinde yoktur, ağrısı olmaz, kaşıntısı olmaz, bazen deri renginde olur, bazen kahverengi renkte olabilir ve kaşıdığımızda veya işte tıraş hareketiyle, sürtme hareketiyle bunlar dağılır. Eğer zamanla artıyorsa dediğim gibi ve tarif ettiğim kriterlere uyuyorsa siğiliniz olabilir. Siğil cinsel yolla daha çok %90 oranında bulaşır. Bu nedenle eğer bu belirtiler sizde varsa partnerinize mutlaka kendini muayene etmesini söyleyin veya beraber dermatoloji hekimine gidin. Bu özellikle kadınlarda serviks ağzı kanserine sebep olabiliyor. Dolayısıyla sağlığı da tehdit eden bir konu. Biliyorsunuz ki HPV aşıları da artık sıkça uygulanır oldu ve 2025'in sonundan itibaren Sağlık Bakanımızın açıkladığına göre ücretsiz de olacak. Bu yüzden 9 yaşından itibaren de mutlaka HPV aşısını yaptırmaya özen gösterelim diyorum kısaca. Abi sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Zaten çok güzel söyledin. Gerçekten aşılama programının devlet tarafından da sahiplenilmesi, finansal anlamda desteklenmesi bence çok önemli.
Evet, çok kıymetli.
Ailelerin de çocukları için yani belirtilen zaten teknik bir konu bu. Yaşlarda bu programa uygun aşılama yaptırması bence çok önemli.
HPV ile karşılaşmadan aslında. Çünkü hani cinsel aktif yaşta zaten karşılaşılmış olsa dahi belli tiplerine karşı koruduğu için yine de yapılması öneriliyor ama çocuklarda bu daha kıymetli.
Tabii. Sayın hocam, merak ettiğim için soruyorum.
Tabii.
Aşılar arasında da HPV'nin farklı suşlarına karşı farklı koruyuculuk düzeyleri var yanlış bilmiyorsam, değil mi?
Evet, daha çok daha sık görülen 6-11 gibi veya genital kanserlere de sebep olan daha tehlikeli suşlar 16-18 gibi farklı, daha çok sık görülen ve bizim için aslında daha tehlikeli olan suşlara karşı üretiliyor.
Evet.
9 tane tipi içeriyor. Dolayısıyla daha çok diyoruz ki çocuklarda, çocuk 9 yaşından itibaren başlayalım ama hangi yaşta olursak olalım HPV aşısı gündemimizde olsun. Şimdi diğerini siz çekmek ister misiniz?
Tabii ki. Cilt kanseri belirtileri nelerdir?
Evet.
Geçen hafta da birazcık bunu aslında değinmiştik.
Evet, evet. Benlerle ilgili özellikle, yani benden bağımsız da benlerimizdeki değişiklikleri kontrol ederek tespit edebiliyoruz.
Sayın Hocam, ben zaten dermatoloji ve plastik cerrahi bu konuda çok böyle sırt sırta güzel bir şekilde biz bu şeyde bir mücadele veriyoruz.
Aynen öyle, işbirliği halindeyiz.
Ben kısaca, tabii ki sizler teknolojinin de bir takım şeylerini kullanıyorsunuz, cilt odaklısınız. Biz sıkıştığımız yerlerde sizden tanı anlamında çok ciddi destekler alıyoruz. Belki ailelere böyle kabaca bir fikir vermek için bizim eğitimimizde daha kliniğe yeni girdiğimizde asistanlara ilk söylediğimiz bir şey var. Biz açılmamış bir kurşun kalemin başından daha büyük olan, sınırlarında böyle yuvarlak düzenli bir sınır değil de girintili çıkıntılı düzensiz sınırları olan, üzerinde homojen bir renk dağılımı değil de heterojen bir renk dağılımı olan, kimi yerleri kahverengi, kimi yerleri siyah, kimi yerleri mavimtırak olan, kanamaya eğilimli, sürekli erode olan, etrafında yer yer küçük uyduları olan, kaşınan lezyonlardan niyeyse değil daha fazla rahatsız oluruz.
Evet, bu zaten abi A, B, C, D, E sınıflaması.
Evet, aslında onu söylemeye çalıştım çok teknik detaya girmeden.
Ha, evet. Evet, evet.
Tabii sonrasında işin içerisine dermatolog arkadaşlarımızın detaylı bilgilendirmesi, haritalaması, dermoskopik incelemeleri giriyor. Ve bir şey daha var. Biz bunların cerrahisiyle uğraştığımız için vücudun bazı bölgeleri var. Sırt bölgemiz, kendimizi göremiyoruz.
Hı hı.
Saçlı deri bölgesi, kendimizi göremiyoruz. Bu gibi konularda mutlaka eğer evliysek eşimizden ya da değilsek annemizden, babamızdan, kardeşimizden bu bölgelerin kontrolü konusunda geç kalmamak için de yardım.
Ara ara birbirimizi çevirip çevirip bakalım değil mi?
Tabii, tabii, kesinlikle.
<laughs> Bir tur çevirip bakalım gerçekten. Çünkü kendimize de bazen bakmıyoruz.
Kesinlikle. Tabii.
Yani bende de çok fazla ben var. Günün telaşı içerisinde bazen gerçekten dikkat etmiyoruz. Ama her zaman şunu söyleyebiliriz. Yani gidip de tek tek bunlara bakma şansımız yok. Absürt bir şey. Yani sizi rahatsız eden o, çünkü gerçekten kendini belli ediyor. Çirkin ördek yavrusu diyoruz biz ona.
Kesinlikle.
Rutinin dışında bir şey, vücudunuzla ilgili. Bu hani deri anlamında da olabilir veya başka şeylerde, meme kanserinde örneğin hani Yani bütün vücudumuzu ara ara şöyle bir kendimizin bir check etmesi gerekiyor ve küçücük bir şüphemiz dahi varsa bize kolayca ulaşabiliyorsunuz. Lütfen dermatoloğunuza, plastik cerrahınıza başvurmayı unutmayın diyoruz.
Kesinlikle.
Evet, diğer soruyla çok da olmuş, çok da çevirmeme <laughs> gerek yok sanki.
Ben de sana uzatıyorum şimdi.
Dur elimle çevireyim. Evet abi, bu sana geliyor.
Hadi bakalım.
Sizin sık yaptığınızı biliyorum bu ameliyatı da.
Zor sormazsın inşallah.
Yo yo yo. <laughs> Bu çok iyi bildiğiniz bir yerden geldi. Liposuction ameliyatı kimlere yapılır?
Liposuction ameliyatı aslında bir vücut şekillendirme ameliyatı. Bunu hep söylüyoruz. Söylemekten de bıkmayacağız. Bazen böyle kilo fazlası olan, vücut kitle endeksi yüksek olan insanlar bize diyorlar ki spor yapıyorum, diyetisyene gidiyorum, diyetime dikkat ediyorum ama kilo veremiyorum.
Kilo vermek için geleyim mi? Hı hı.
Siz bu kiloların fazlasını benden böyle höpür höpür 5-10 litre yağ çekseniz de ben biraz fit olsam diyorlar.
Hı hı.
Biz de kibar bir dille diyoruz ki özellikle erkek hastaları zaten ayrı bir yere koyuyorum. Yağlanma paternleri farklı olduğu için ama kadınlardan bahsediyorum. Diyoruz ki siz önce dersinizi iyi çalışın, yapabildiğinizin en iyisini yapın.
Hı hı.
Vücut kitle indeksinizi mümkün olduğunca iyi bir duruma getirin. Biz size kilo verdirmek için değil de heykel yapmak için, size güzel bir bel yapmak için, güzel kalçalar, bacaklar yapmak için bu işi yapalım diyoruz. Yani bizim en ideal hastamız özellikle kadın hastalar, vücut kitle indeksi normale yakın olduğu halde belli bölgelerinde kurtulamadıkları yağları olan hastalar.
Oluyor abi. Yani o şöyle, dediğiniz gibi dikkat etsek de yağ dağılımımız çok kişiden kişiye değişiyor.
Tabii.
Kadınlarda da böyle. Yani ayva göbeği olan veya mesela benim kollarımda daha çok kilo aldığımda birikir.
Tabii.
Yani gerçekten değişiyor ve bir noktada size ihtiyacımız oluyor. Oluyor.
Senin için konuşmayalım, senin özelinde.
Ya benim de var da işte biz de bazen şöyle liposuction'a gerek duymuyoruz veya hasta yaptırmak istemiyor böyle bir operasyonu. O zaman işte cihazlara biz de o konuyla dahil olabiliyoruz vücut şekillendirmede.
Evet. Bir şeyi daha ekleyeyim. Bazen erkek hastalardan da tabii böyle istekler geliyor. Senin de çok iyi bildiğin üzere erkeklerin yağları genellikle cilt altında değil, iç organ yağlanması şeklinde.
Hı hı, hı hı.
Erkekler tabii ki erkeklere liposuction yapılır. Bunun ayrı teknikleri var. Mesela karın ön duvarında kas efekti elde etmek için, six pack görüntü elde etmek için yapılabilir.
Evet, evet, evet.
Ama birazcık daha bu konuda şeyler çok uygun olmayabiliyorlar.
Hı hı. Daha çok kadınlara yapıyoruz ve bu konuda iradeli, böyle disiplinli <laughs> sporcu ve diyetine dikkat eden kişilere yapıyoruz diyoruz o zaman.
Evet. Sporu bırakmamak lazım kesinlikle.
Evet, sonuncu soruyu da tekrar çekeyim mi?
Lütfen sen çekersen sevinirim. Çünkü Mıntık Bey burada, Mintik Bey burada şey oldu.
Evet. Sizi rahat bırakmıyor. Evet, evet.
Kendini iyice saldı.
<laughs> Aynen, çok fena. Evet, bu yani sizi de beni de ilgilendiriyor diyebiliriz. Akne tedavisi sonrası lekelere ne yapılır?
Sen çok güzel anlattığın için ben yine sana şey yapayım.
Başla. <laughs> Tamam, evet. Şimdi akne tedavisinden sonra kastettiğimiz şey izler mi? Bu atrofik izler dediğimiz deriden daha çökük olan izler mi? Veya bazen kırmızı, kahverengi lekeler de olabiliyor. Önce bunu bir değerlendirelim. Sonrasında da eğer burada bir pigmentasyon problemi varsa öncelikle ona yönelik. Yani bu lekede de kullandığım tirium lazer, Q-switch lazer gibi lazer yöntemleriyle müdahale edebiliyoruz. Ama deride dediğim gibi atrofik skarlar dediğimiz çöküklükler de varsa burada mutlaka burayı serbestleştirmek gerekiyor. Subsizyon dediğimiz yöntemleri uygulayabiliyoruz ve burada deri kalitesini arttıracak, kolajen üretimini uyaracak, enjekte edilebilir şeylere ihtiyacımız oluyor. Bunlar da bazıları somon DNA veya kalsiyum hidroksiapatit gibi veya bazen PRP ile bu bölgede de yara iyileşmesini sağlayarak izleri ve lekeleri giderebiliyoruz. Evet, son sorumuzdu. Abi size <laughs> Mintik de güzel uyudu.
Ağzına sağlık Melis'ciğim. Evet.
Onun için de program umarım iyi geçmiştir ama sizi çok sevdi, ben sevemedim.
Ben bunu eve götüreyim valla. Çok güzel, harika.
Ya çok tatlısın.
Uykusunun en güzel yerinde sanırım şu anda.
Evet, onu da daha fazla rahatsız etmeyelim biz o zaman. Ben de böyle bağıra bağıra konuşuyorum. Yavaş yavaş programımızı kapatalım diyorum. Ne dersiniz abi, son eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık Melis'ciğim. Bence çok keyifli, güzel bir programdı.
Bence de.
Bu beyefendinin de çok güzel katkısı oldu buna.
Aynen öyle.
Bundan sonra evet, burada olduğunda hep alalım onu programımıza.
Sevimliliğiyle o da yer aldı. <laughs> Bence de artık onsuz bir program düşünemiyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Elos Akademi YouTube kanalımıza abone olmayı ve merak ettiklerinizi bize sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.